Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar Minecraft Survival. Arkadaşlar Minecraft benim ne kadar bitirmişim Minecraft'ı ben. Hatta 3-4 defa bitirmişim ben bu oyunu. Arkadaşlar zor oyun aslında. En zor şey ise elmas bulmada. Arkadaşlar bu arada 1.19 sürümü söyleyeyim. Yeni sayılmaz aslında. Çoktan olmuş. 1.20 gelecek artık. Bu arada 1.19 çok iyi de. Lan bir tane de mi odun yok lan buralarda? Allah Allah, ne garip adaya düştüm lan ben. Çok garip ya. Koyun koyun. Gelin lan buraya. Size yün yapalım. Ölmek de bilmiyor ha. Benim yumruğumla. İki sahada bitiririm. Öl lan. Öl. Öl şöyle be. Bir tane yün, iki tane et. Çok iyi. Havada vurdum. Ah be, suya düştü. Lan kaç canın var senin? İki tane. Uy. Düştü de. Lan. Hadi. Lan. Koş koş koş. Koş. Koş bakalım. Lan bu ne lan? Bir tane de odun yok mu lan buralarda? İnek. İnek. Gel bakalım buraya. Lan ne çabuk atıyorum. Bu arada normala yaptım. O yüzden böyle atıyorum. Şimdi kolay da olsaydı. Çok kolay da olsaydı hiç azmazdım. Çok kolay da hiç. Mara yok. Ölsem her şeyim gidiyor. Hardcore serim bu. Benim. Son bir tane koyun kaldı. Zaten koyun öldürsem de yatak yapamayacağım çünkü benim seni de öldüreyim gideyim Allah aşkına. Ver bana. Gel lan. Ver bana bir tane yün. Aslında benim 3 tane yünüm olmuş lan. Seni neden öldürüyorum? Et için. Orada inek de var ama inek çabuk ölmüyor. Lan bu ne lan? Issız adaya düştü resmen. Allah Allah, ne garip ya. Çok ciddi ada. Çok ciddi.
Lan köy mü lan? Şu kadar küçük adada, odunsuz adada. Lan bütün odunları siz mi kırmışsınız lan buranın? Ben de odun bulamıyorum ya. Seni bunlar kullanmış. Manyak köylüler. Nasıl köy buldum lan ben? 3 defa dedim. Köylerin yerini kırarım. Bir şey olmaz. Burada yok. Lan saman var mı lan burada? Olur aslında da. Olmalı da. Olacak da. Saman olmasa sizin köyünüz hadden artık kötü demektir. Bütün köy samanla doludur. Aha. Çiçekli. Lan burada hemşe olurdu lan sandık. Bir tane ekmek falan yok mu lan burada, saman olmalı. Golem mi lan? Çok iyi, golemin öldüreceğini zaten hepiniz bilirsiniz. Şuraya bakayım. Lan bura. Lan bana bir tane balta yapayım, golemi öldüreyim. Golemi öldürdükten sonra <sighs> demire çizeceğiz. Lan bunlarda da bir tane de kömür yok he. Attım ya ben bunlar team mi? Uy. Lan o ne tatlı bir şey. Lan balık mı olsaydı lan ne tatlısın sen. Kaçma gizli geliyorum. Bekle bekle. Lan ben neden odun kırmıyorum ya, 4 tane birlikte. Lan burada demirci olur mu lan? Lan adını teşkil lan var. Gel lan buraya. Takas. Neler satıyor? Oy 14 tane çok iyi büyülü bir tane demir satıyor. Bu ne lan? Bağlı. Ne var burada? Oy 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 oy. Ben demiri seçtim ki abi. Abi ben demir setteyim. Resmen bildiğin demir set. Güzel etmesi. Severiz etmeyi de. Ben şimdi şunu şöyle, şunu şöyle. Diğeri neye lazım olur kitap. Kalsın ama. Şunları tak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Lan. Bir tane daha var mı lan? Ne bakıyorsun? Seni öldürmeliyim ben. Bekle sen bekle. Şuradan 8 saniye. Bir tane daha. Şimdi şuradan şöyle. Neredesin lan? Vır kas yapmalıyım. Gel lan gel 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 gel. Şöyle. Geldin mi?
Hadi bakalım. Öl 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 öl. 9 tane demir. Şimdi ben şununla da bir tane demirden balta yapacağım lan. Ben ne diyorum ya. Bu arada ben o orası çok büyük de. Ciddi mi ben oraya? Ha, saman yok ya galiba bunlarda, manyak. He, tarla var ya. Ha, bura ne büyük lan. Burada bir tane sandık olmasa var ya. Oğlum buradan bir tane sandık çıkardı. Aha kitap. Ben buraya girmişim, kitapları yığmamışım. Manyak. Büyük büyük çok çok büyük. Şunları alalım da. Şunlara büyümesi şunları yapalım da. Şimdi lazım olur. Ne kadarmış ya? 24 oldu. 24 tane var ama. Lan. Demir kılıç bu kadar çabuk kırılmalı değildi. Bak ya buralar gelmişim ben. Yeşiller. Lan burada bir tane daha var. Olur lan. Lan burası bir cildi mi? Yoksa cilmedi. Torpak lan burası cildim galiba. Bakayım. Galiba. Evet. Evet. Bakalım. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.